Eğer yüzde kırk hakimiyet varsa siz hakimiyet vermediğiniz bir konuda nasıl diyorsunuz ki siz birisine bu masanın e, tüm ha, her şeyini bu, bu büronun senden sorarım diyorsunuz. Ondan sonra da buradaki işlerin yarısına karışacaksın, yarısına karışmayacaksın. Öyle şey mi olur? Eğer bütün her, her şeyi benden soracaksan o zaman ben hepsi konusunda hakim olmam lazım. Davranışlarımızın tümünün hesabı bizden sorulacaksa bu demektir ki davranışlarımız yüzde yüz bizim elimize verilmiştir. Bu da irade zaten. Bu da diğer varlıklardan farkımız.
Alt kültür toplumunda da bu böyle mi?
Efendim,
Alt kültür toplumunda da bu böyle mi?
bütün toplumlarda öyle. Ama şöyle, ha insanlar, bazı insanlar başka insanların davranışlarını zorla, telkinlerle, ne, ne derler, büyüyle
Sürü psikolojisi.
ya da menfaatle ya da başka şeylerle kabul etme.
Alışkanlıkları kırmıyor.
Etme. Bir tane arkadaşım vardı, diyordu ki ya ben şu, ben bu Firavun'u anlıyorum da onun etrafındaki gerizekalıları anlamıyorum. Ya Firavun tamam, Firavun'unu yapıyor. O yani dünyada saltanat sürüyor. Siz ne yapıyorsunuz? Öyle değil mi?
Dünyalık kaygısı işte hocam, ne olacak ya?
Dolayısıyla kişi kendisi isterse vur kardeşim beni diyebilir. Şimdi sevgiyle yetişmiş olan bir insan düşünün. Kinle, nefretle, hasetle, kıskançlıkla, şiddet içinde yetişmiş. Şemdi sak, Şemdi Sakık mıydı? Sırrı Sakık mıydı? İçerideki hangisi? Biri milletvekili.
Şeyin
Ya harika bir hikaye anlattı. Bu Mehmet Ali Birand var ya. Mehmet Ali Birand onunla bir röportaj yapmıştı. Mehmet Ali Birand niye öldü onu da anlamadım.
Vadesi geldi hocam, ne olacak?
Ya ne <laughs> ne vadesi ya, adamı öldürdüler ya. Bir adamın safra kesesine bilmem şant yapılacak. Bundan ölür mü adam ya? Niye öldürdüler anlamadım. Ya eskiden <laughs> eski ne? Olsun ama yani akşamdan yarınsı bak ne, ne diyordu?
Hocam spekülasyon yapıyoruz.
O bütün haberler, haber programlarının arkasından diyordu ya yarın bir yere ayrılmayın buradayız diye.
Zihinleri şimdi şeyinde.
Evet.
Onda da öyle dedi ama kendisi gelmedi. Mutlaka tıbbi bir hata var.
Hocam alışkanlıkları değiştiremiyoruz yani.
Ya bir de bir insan var ya, bir insan. Ben bir tane arkadaşımın hanımına öyle söyledim. Çok samimi bir arkadaşım. Dedim ki bak bir süre sonra bu komaya girer gibi olacak. Sakın ola ki yoğun bakıma götürme. Yani gözünün önündeki en son manzara öyle ışıklar, maskeli birileri, yoğun bakımda maskeli dolaşıyor insan. Uzay merkezi gibi ya. Bırak ya, al götür eve. En son kızının imajını, oğlunun imajını, senin yüzünü hafızasını alarak öyle gitsin ya. Ne bu?
Kimse artık ölü görmüyor ya.
Müslüm Gürses de öyle hocam işte.
Kabir azabı gelecek.
He?
Maskeli insanlar gibi kabir azabı çekecek.
Ya orada başlıyor azap.
Müslüm Gürses de öyle oldu hocam işte. Yoğun bakıma kaldırdılar. Adam orada gitti yani. Mikrop kaptı.
<laughs> Gitti mi daha gitmedi?
Gitti hocam adam.
Ne zaman, bugün mü gitti?
Bugün öğlen sabahleyin.
Yazık oldu ya. Bir ömür nasıl harap oldu, heba oldu gitti değil mi? Sarhoş eğlendirdin. Başka ne yaptın ki?
Hepimizin hikayesi.
Psikopat gençlerin kendilerine kon- konserlerinde jilet atmasından başka neydi başarısı? Çok yazık oldu.
Bir de uyarmadı. Yani mesela o jilet atanları yaptığını onaylamıyorum diye uyarsa hani bir noktada anlayacağız.
Yok canım. O da başka bir ilah rolü oynuyordu.
Adam kendini uyaramadı ki. Adamcağız kendini uyaramadı ki kaç parası.
O da bir başka ilah rolü oynuyordu. Şimdi eğer birisi sizi aşağıya yatırıp da zorla ağzınıza bir şey damlatmıyorsa, yasak olan bir şey, zaten o da sizin davranışınız değildir. O onun davranışıdır, hesabını verecek. Davranışlarımızın tümünden sorumluyuz. Çünkü davranışlarımız bize bırakılmıştır. Seçmek ya da seçmemek. Şiddet iç ortamında yetişmiş, yani her gün karısına küfreden, döven, söven bir adamın yanında yetişmiş. Sırrı Sakık'ı niye söyledin diye. Şemdin miydi Sırrı miydi?
Bak ya şişi şemdin sakın.
Şimdi içeride sırrı belli.
Şi...
Diyor ki, bir gün diyor ki, o şeyde müthişti ya, verseler de tekrar izlesin. Oturuyoruz diyor dağda. Yani onlar da insan neticede.
Yani evet.
En az benim kadar insan.
Kesinlikle.
Çünkü Allah'ın ırklar Allah'ın ayetleridir. Birini diğerinden üstün, birini diğerinden aşağıda görmek küfürdür. Doğrudan doğruya küfürdür yani. Yani şuradaki ayeti inkar etmek gibi inkardır. Oturuyoruz diyor. Bir grup geliyor. Oradan bir, içlerinden birisi kız. Yani birkaç tane kız. Birini gördüm. Çarpıldım. Yüreğime bir şeyler aktı. Değiştim. Perişan, mahvoldum. Ben onun aşkına Kürdistan'ı da satarım, Türkistan'ı da satarım dedim diyor ve inmeye karar verdim diyor aşağıya.
Bak bu güzelmiş işte.
Çok enteresan. Öyle karar vermiş. Niye dağa çıkmış? Sanıyorum önce babasını öldürmüş ya da dövmüş ya da neyse yaralamış. Aile içinde felaket, şiddet yaşadıkları için. Şimdi sevgiyle yetişmiş birisine siz silahı eline vereceksiniz, tamam mı? Ondan sonra birinin kafasına doğrultacaksınız silahı. Bir silah da onun kafasına. Yani bir silah onun elin, bir silah da kafasına, siz çek tetiği, çekmezsen ben seni öldüreceğim diyeceksiniz. Eminim ki çekmez. Tamam öldür der. Çünkü biliyor ki öldürürse gitti. Öldürülürse şehit olacak. Ama adam gidiyor. Ya ne günahı var? Ama uyuşturucu kullanıyorlar.
Sen kahraman olacaksın diyorlar o uyuşturucu şeysi içinde. Yarın herkes senden bahsedecek. Parçalanacağını, vücudunun parçalanacağını düşünemiyor bile. Bu arada başka görünmeyen bir takım etkileri de işin içine sokuyorlar. Derken canlı bomba yapıyorlar. Ama şiddet içinde yetişmiş, kesinlikle sağlıksız yetişmiş, kesinlikle sevgiden uzak yetişmiş. Elbette bu tür telkinler, bu tür etkiler olduğu zaman kişi kendi iradesini kullanamayacak duruma gelir. O hastalıklı bir durum. O ekstra bir durum.
Kaç yaşına kadar te- tarafsız telkin kabul edilir?
Normal. Nasıl?
Kaç yaşına kadar e, seçme olmadan telkin kabul edilir?
Bu kişinin ruhsal durumuna göre. Yani normalde e, ilkokul çağı iyi bir telkin çağıdır. Yani henüz kafasında herhangi bir şey olmadan orada onun kafasına sokulan şeyleri inanç gibi kabul eder. Şartlanır. Çünkü beyinde bir şey yok. Teneke boş, ne doldursan alıyor gibi düşün. Duygu, davranışlarımız üzerindeki sorumluluğumuzla birlikte düşündüğünüzde yetkimizi daha kolay e, rakamsallaştırırız. Yüzde yüz. Düşünceler üzerindeki yetkimiz, etkimiz gene sorumluluğumuzla ilgili olarak düşünün. Hayır.
Kötü düşüncelerden sorumlu.
O da doğru, o da doğru. Vesvese gibi kötü düşünceler, sizin elinizde olmayan beyniniz, namaz kılıyorsunuz, acayip acayip düşünceler geliyor. Vesvese. Yani bazı düşünceler var ki siz istemeden beyninize gelir, bu düşünceler üzerindeki hakimiyetiniz yüzde sıfırdır. Bazı düşünceler de vardır ki sizi hapse atarlar ya da yatarsınız yatağa, sıkıntılı bir yerdesiniz, hiç önemli değil. Siz kendinizi başka bir yerde farz edersiniz. İstediğiniz şeyi düşünürsünüz yani. Düşünmek istediğiniz zaman hakimiyetiniz, kendi iradenizle düşünce getirmek istediğiniz zaman yüzde yüz. Ama kendiliğinden gelen vesvese tarzındaki bizim obsesyon, takıntı dediklerimiz yüzde sıfır. Ve yüzde sıfır olanlardan sorumlu değilsiniz, dikkat edin. Vesvese şeytandandır. Ve siz namazda aklınıza ne kadar kötü şey gelirse gelsin, namazınızı bozmanız gerekmiyor yani. Dinen. Çünkü sorumlu değilsiniz, siz getirmiyorsunuz. Hatta ben şöyle diyorum, hatta ben şöyle diyorum, siz nöbet tutan, düşmanla savaşan asker gibi öbürü uyuşuk uyuşuk kılarken siz bir de onunla mücadele ederek kılıyorsunuz. Belki de daha fazla sevap kazanıyorsunuz. Dolayısıyla yüzde sıfırla yüzde yüz arası etkiniz var. Yüzde sıfırda etkiniz olmayan yerde sorumluluğunuz da yok. Yüzde yüz olan da eğer iyi düşünürseniz sevap kazanıyorsunuz, değil mi? Kötü düşünürseniz, yapmazsanız o da Allah'ın bir lütfu. Ya vazgeçtiniz iyi, ona bir şey yok. Peki geldik duygulara. Duygular nasıl?
Lütfen lütfen hocam.
Mikrofon zaten işe yaramıyor. Duygular nasıl? Duygular üzerindeki hakimiyetimiz?
Önemli değil, şöyle dur. Kur'an'ın üzerine koymuyor. Duygular üzerindeki hakimiyetimiz yüzde kaç? Yüzde yüz.
Duygulardan sorumlu değiliz ama.
Hayır. Yüzde olamaz.
Güzel. Öğreniyoruz değil mi? Bak bunların öğrenilmesini istiyorum.
Davranışlardan yüzde yüz,
Duygular, düşüncelerden yüzde sıfırla yüzde yüz arası.
yüzde yüz arası.
Duygulardan?
Fifty fifty yapalım mı hocam?
Yüzde doğuştan gelmiyor.
Elimizde olmayan bir şey mesela duygu.
Ya siz hiç duymadınız mı? Kalpler Allah'ın elindedir diye. Siz hiç ayette duymadınız mı? Allah kalbiyle insanın nefsi arasına girer. Eğer kalpler üzerinde etkimiz, yani duygu üzerinde etkimiz duygular üzerinde olsaydı, o zaman biz bu duygularla kendimizi harika hale getirirdik. Hiçbir sıkıntı duymazdık. Ya içimde bir sıkıntı var, mutsuzum, intihar edeceğim, e, hayatın hiçbir anlamı yok. Abla bana yardım et diye telef- telefon ediyor ablasına, Müslüman olmuş ablasına, Alman genç. O da Müslüman ol kurtulursun diyor. Anlatmıştım ya onu.
Anlattınız, evet, yüzde
Harika bir hikayeydi o.
Hocam kalpte Allah yoksa ne olacak?
Biri anlatmıştım. Efendim?
Kalpte Allah yoksa?
Kalpte zaten neyin olacağı ayrı bir olay. Kalpteki duygularınızdan bahsederken bak duygular iki odaklı. Sevgi ve aşk odaklı, kin, nefret, haset, kıskançlık odaklı duygular. Olumlu duygular, sevgi üzerine gelişen duygular ve kin, nefret üzerine gelişen duygular. İkisi de elinizde değil. Çünkü kalpler sizin elinizde değil.
O zaman
Hocam o duyguyu kontrol etmek bizim elimizde değil mi?
Hayır.
o zaman kin nefretten sorumlu değil miyiz?
Nasıl hocam ya?
O zaman suçlu değiliz, Allah suçlu. Kötü, kötüyse.
Hayır öyle değil. Onlardan sorumlu tutmuyoruz biz.
Çok güzel. Cevabını verdi. Kalpteki duygulardan dolayı sorumlu değilsiniz.
Sorumlu değiliz. Düşüncelerimizden daha az sorumluyuz ama davranışlarımızdan sorumlu.
Yani onu faaliyete geçirdiğimiz zaman mı kin ve nefreti faaliyete geçirdiğimiz
Düşüncelerinizden sorumlu değilsiniz.
Yok hayır. Hani bir kısmından kötülük dediğimiz zaman yok hocam şeyi kastediyorum.
Sadece davranışlarınızdan sorumlusunuz.
Olumlu düşüncelerimiz
Davranışlarımızı ne oluşturuyor mevzu o.
İradeniz, siz. Tabii güzel. Mevzu o. Önemli olan o.
O yani.
Çok güzel. Ama şu duygu konusunu tam açıklığa kavuşturalım.
Hocam kalbi bir tanımlar mısınız? Pompa denilen orası mı yoksa neresi?
Zaten pompa olarak da elimizde değil.
Hayır hayır yani gerçekten orası mı?
Durduramıyoruz ki çalışıyor.
Bir tanımlayın.
Ama kalbin merkezi diye ne, ne derler? Mecaz olarak kullanıldığı için. Yani bir de insanlar duyguları daha çok böyle göğsünde, kalbi tarafında, bu taraflarda hissediyor ya. Belki onun için söylüyor. Ama bazıları diyor ki mesela beynin üst tabakası korteks diye bir kabuğu var. Kalp merkezi orasıdır diyorlar. Ama her ne olursa olsun yani duygulardan bahsediyoruz.
Yeri çok önemli değil.
Evet. Duygularla ilgili olarak sorumluluğumuz sıfır.
Nefret geldi içinize, kin geldi içinize, haset geldi içinize. Ya da aşk geldi, sevgi geldi, merhamet geldi. Bundan dolayı bir sorumluluğunuz yok.
Davranışa çevirsek mi sorunu?
Eğer onu davranışa aynen düşüncedeki gibi davranışlarınıza etki etmesine, kötü davranışlar yaptırmasına izin verirseniz kötü.
فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا
Peki insan neyle mutlu oluyor? Şimdi dedik ya bak, tekrar birkaç basamak öteye çık, geriye gidiyoruz. Dedik ki insan sadece insanoğlu kendi türünden doğma şansı ona verilmiş ama o türden, yani insan olarak yaşama ve insan olarak ölme iradesi, şansı kendine bırakılmış. Peki insan neyle insan olacak?
İnsani davranışlar.
Sevgiyle.
Verilmiş olan değeri koruyarak.
İnsan sadece sevgiyle insan olur.
Evet.
Sadece sevgiyle. Yani siz iyi bir insandan bahsediyorsanız seven bir insandan ve sevgi üzerine gelişmiş duygulardan, aşktan, merhametten, acımadan, şefkatten bahsediyorsunuz demektir.
Nedir hocam ya? Aşk anlayamadım ben.
Aşk tehlikelidir.
Ne, ne o yani? Sevgiyi anlıyorum da o ne?
Aşk zor bir iştir.
Sorumlu değiliz hocam. Niye tehlikeli olsun?
İnsanı öyle bir alır götürür ki, götürdüğü yer olarak tehlikelidir.
<laughs>
Vallahi sorumlu değiliz hocam. Alıp götürüyor yani.
Açıklamazsan sorumlu değilsin.
Ha, açıklamasın. Nasıl yani açıklamasın hocam?
Fitneye sebep olursun. <laughs> Açıklarsan.
İçinde saklayacaksın. Doğru doğru.
Hocam olur mu?
İçinde
Şimdi bakınız, kalpler Allah'ın elindeyse, bizim orada bir etkimiz yetkimiz yoksa, o zaman burada bizim sorumluluğumuz yok demektir. Yani üzerinde yüzde sıfır etkimiz var. Kimse kendi duyguları üzerinde yüzde sıfırdan fazla bir etkiye sahip değil. O zaman insan sevgi